Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Yeni bir Conquerors modu, mesela Age of History Conquerors modu serisine de hoş geldiniz. Uzun zamandır yani Age of History videosu atmıyordum ve ilk sesli Age of History videom. Yani bu da yani seri olmayabilir, tek videoda da kalabilir. Yani seri olsa çok videosu da gelmeyebilir. Çünkü ben dediğim gibi Minecraft odaklı bir kanalım. Yani ama şu an var ya, üst üste üç tane, iki, iki tane Minecraft dışı video çektim. Yani aynı gün çekiyorum bunları ben. Yani bu da üçüncü video. Bir tane Minecraft videosu çekeceğim. Yani çok çektim ya. Minecraft dışında video. O kadar Minecraft kanalım, Minecraft kanalım diyorum. Ama yoksa artık Minecraft kanalından çıkıyor muyuz derdim de. O kadar da değil yani, o kadar da. E, Minecraft kanalıyız biz hala. Arada böyle videolar gelebilir. Yani Conquerors çekiyorum çünkü yani bu bu oyunda, bu modla başlamıştık biz. Yani bu kanala, ondan da yani özel bir yeri var bende, ondan da çekiyorum. İlk turlarda bu arada böyle olabilir çünkü çok event var ilk turlarda, tamam. Normalleşti. Şimdi arkadaşlar amacımızı da söyleyelim bu serideki. Bu serideki amacımız arkadaşlar, bu Avrupa'yı görüyorsunuz mu? Neden bize formlayabiliyor muyuz? Formlayabiliyoruz. O zaman formlama olsun. Ne formlayalım? Lüksemburg. <laughs> Ama onu hemen yaparız. Benelux formlama olsun o zaman. Aynen, hatta bir görüntü de alayım ben, hiç uğraşmayayım. Adamın dibi ya. Hadi gidelim şimdi. iki bin sekiz oldu, yeter mi bilmiyorum ama denemekten zarar gelmez. Aslında gelebilir. Ama yok yok, gelmez gelmez. Biz hallederiz hallederiz. Gel Gibraltar. Ya bir de ama biz denizden atıyoruz ordu. Son anda var ya, bayağı ordu öldü. Neyse önemli değil, tamam. Ver toprağı bize. Aferin, hadi ilerle. Şimdi burada asimilasyonlar sağlamamız lazım işte. İstikrara. iki bin orduyla Malta'yı alır mıyız ya? Bir iki bin daha çıkart aynen. Bunda Malta'yı alamazsak zaten biz oynamayalım oyunu. Hoş geldim. Ben. Ben hoş geldim aslında Malta'ya. Tamam. Hop aldık. Tam çık şimdi hızlıca. iki bin orduyla Rum kesimini de alırız. Atlayık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni alalım. Çünkü o daha basit olur. O yüz altmışıncı sıradaymış. Ama bir dikkat, bir bakalım. Tamam. Özgür bir ülke. Türkiye'nin vasalı olabilirdi. Bazı modlarda öyle olduğu oluyor. Ondan dolayı bir baktım. Ve aldık. Tamam, artık daha basit olacak.
Doğru ama bir ülke gelip de hani bize savaş açmaz da. Ya ben bug biliyorum bayağı ya. Çok iyi. İsrail'e iki tane bug biliyorum ben. Biri zaten direkt savaştan kurtuluyorsun. Bir de dolaylı olarak savaştan kurtuluyorsun. Çok iyi yani. Çok iyi bug'lar biliyorum ben. Yani elimdeki bug'lara güvenerek konuşuyorum şu an ben. <laughs> Böyle. Elimdeki bug'lar güçlü. Hadi sen de bir yüksel de biraz daha. Sizden de ordu basacağız. altmış üç bin. Bekle, senden üç bin. Oo, iyi bastık aynı ordu oradan da. Hasan abi biz fazla mı güçlü olduk? Aa, bu arada biz ayarları değiştirmeyi unuttuk. Şu an normalde oynuyoruz. Ama işte savaş sesi de kesifte, yani öyle her ülkeyi göremiyoruz. Oo, çok kötü bir şey oluyor şu an. Suudi Arabistan benim hakkımı yiyor şu an. Olsun, Suudi Arabistan'da da savaşacağız bir ara. Kaçıncı o? kırk yedinci savaşacağız. Yani ne yalan söyleyeyim, savaşacağız abi. Ama bir ara Suriye'yi ilk benim almam lazım ya, ama şimdi güçlü benden Suriye. Hızlıca çabuk para biriktirip İsrail, Filistin ve Ürdün alacağız çabuk. Çok acilen. Suudi Arabistan hangi insan geçiciliği vardı? Oo. Suudi Arabistan senden güçlü değil ki. Sen Irak ve Suriye birleşse Suudi Arabistan alır ya. on üç bin Mısır ordusu mu? Aa, arkadaşlar evet, korktuğumuz şey oldu. İspanya altmış beş bin orduya saldırdı. Abi. Ya altmış beş bin ordu ne ya bu arada? Ya gel ya, tam barışamadı. Gibraltar senin olsun. Verdim gitti Gibraltar'ı. Barışmayacaksın ya. Senin derdini biliyorum ben. Neyse bak, elimdeki bug'lara güveniyorum. Ama ilk bug'ı yapacağım ben arkadaşlar. Öteki bug daha iyi ama kusura bakmayın arkadaşlar, ben İspanya'yla uğraşamam. Sen küçük bir yani küçücük bir yani küçücük cidden bir bug'a başvurdum. Ha, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Yani küçük bir bug ya. Yani bu arada topraklarımı fethedebilirsin oradaki ama buradakini fethettirtmem. Bu arada dünya karıştığına baksanıza, Mısır, Irak, Suudi Arabistan, Fransa, Portekiz, İspanya. Dünyada büyük bir karışıklık var arkadaşlar. <laughs> Ve bunun sebebi bir tık biziz, bir tık yani çok değil. İsrail'i alır mıyız bu gücümüzden?
Biz İsrail fazla mı abartmışız? Çok rahat oldu. İspanya'yı yenmemiz lazım şu an. Ama İsrail'le barış imzalayalım hemen. İsrail'cim böyle. Onların bir gözünü korkutma amaçlı başkentine ordu götürüyorum. İspanya benim başkente kadar nasıl geldi Fransa? Sen görevini yapmıyor musun? Ha, barıştı. Çok iyi. O zaman ben topraklarımın asimilasyonunu yapacağım. Asimilasyonlarım olurken İspanya'ya halletsin bunlar da Fransızlar. Hatta İspanya belki ben de barışmak ister. Aynı anda fazla ülkeyle savaştığı için. Sen aslında İspanya bu arada ya. Seni yenecek onlar, gel barışalım. Ha, barıştık. İspanya da haritadan silinecek zaten şimdi. Tamam, asimilasyonlarımız olsun. Biz Filistin, Ürdün falan alacağız. Ama bu hareket çok kötü oldu cidden bizim için. Planlar değişti yani ondan da Libya, Libya'yı alacağız derken. Yani benim benim alacağım toprakları niye alıyorsunuz ya? Tunus alabiliriz diyeceğim. Dobistan sen güçlü. Yunanistan. Tamam, anlasın işte. Bu, bunları alacağız. Suçunu aldıktan sonra bundan güçlü oluruz. Bunu bunu alırız. Bunu alamayız. Bu İtalya'ymış. Onu alamayız. <laughs> Tamam, biz iki ülkeyi alalım. Suriye'yi de alalım hatta. Yok, Suriye ile Osmanlı sahası girmeyelim. Şöyle girelim. otuz dokuz bin fena nüfusu var. Alacağız orayı. Şöyle bütün sınırlama iyi ordu koyacağım. Sonra tabii asimilasyon olması lazım. Tamam. Şimdi sen, sen ve sen. Siz üçünüz haritadan yok oluyormuşsunuz. Öyle bir haber duydum. Doğru mudur? Hop. Hop hop. Öyle değilmiş arkadaşlar. Yanlış duymuşum haberi. Yanlış yerden almışım galiba. <laughs> Öyle olmadı çünkü. Sorduyu şuraya gönder. Sorduyu daha fazla yap. Kredi al. Hemen. Şuradan asker alımı yap küçük bir. Yani suyu orduyu şuraya harcayacağım. Şunu şuraya. Aslında şöyle bir daha mantıklı bir hareket olur bak. Başkent gitti. Başkent gittiyse güç de azaldı.
Büyük hata yaptınız bu arada bana saldırarak. İyi. Kredi alamıyorum. Mesela gördüğünüz gibi ben aslında onlara saldırırım. Onların ne suçu var? Bütün topraklarım bitiyor burada. Tek asker çıkartabileceğim toprak burası kaldı. Çok alabildiğin kadar kredi al. Al çabuk çabuk al. Çıkartabileceğin kadar asker çıkart. Hareket puanı yok. Arkadaşlar ben bittim. <laughs> Ama onların da asker çıkartacak yer kalmayacak. Saldır saldır çabuk çabuk. Başkenti aldılar geri, çabuk çabuk saldır saldır saldır. Asker çıkartmana izin vermezsem hiçbir şey yapamazlar. Tamam bitti. Oyun bitti arkadaşlar artık. Bitmemiş oyun. Mısır geldi. Mısır, Türkiye diye bir ülke var yanında, çok büyük, biliyor musun onu? Arkadaşlar çok hile yapıyorum diyebilirsiniz ama ne yapalım, kaç yıllık bug yani bu. Bir zahmet birazcık bug kaldırsınlar da yani biz de adam gibi oynayalım. Ama şunlarla barışmam lazım hemen. Barışmazsam çünkü toprakları alamayacağım. Suriye Savaşı ne oldu? Evet, şey aldı toprakları. Dur bir dakika. Şuradan topraklarımızı kurtarabiliriz. Suriye'yi de aldık. Tamam, bu savaş da böyle güzelce bitti. Alamıyoruz bütün toprakları. Böyle yapalım, tamam. Olur. Bana uygundur. Yani topraklarımız şey yapıyor. Önemli mi? Yok, önemli değil. Yiyecekler Mısır birazdan zaten. Bunları da arttı asimilasyonunu. Tamam, güçlendik. elli dokuzuncu falan olduk Mısır. <laughs> Mısır arkadaşlar. Yeni Mısır. Hoş geldin yanımıza. Sudan bayağı güçlendi ama şimdi. <laughs> Tamam, biz zaten Cezayir'le mi savaşacaktık? Yok. Tunus'la savaşacaktık. O bizde gidiyor işte. Tamam, planlar değişmişti zaten, buraya gideceğiz. Oraya değil, Sunları alacağız işte, şu küçük ülkeleri. Yani bize göre şu an en uygun ülkeler bunlar. Su üçü.
E, o zaman arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.